Celal Bayar ikinci beş yıllık kalkınma planını hazırladı. Fakat planda eksikler sezmişti.
O neyin eksik olduğunu yerinde görmek için de kırk bir gün süren bir şark gezisini yaptı. Ve bu şark gezisinin sonunda Şark Raporu adı altında Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğu illerinin ekonomik durumunu anlatan, ayrıntıya inen, sorunları tespit eden, çözüm öneren bir rapor hazırladı. Bu raporun açıklı bir özeti var. O da şu: ekonomik açıdan Doğu illeri Türkiye'nin genelinden öylesine kopuk ki, örneğin bu illerde şeker yok. Hiç yok. Sadece Sovyetlerle sınır ticareti sebebiyle, vasıtasıyla bir miktar şeker giriyor. Ama ne pahasına? Bayar buna parmak basıyor. Diyor ki Sovyetler diyor öyle sömürgeci bir zihniyetle ticaret yapıyorlar ki burada diyor bir koyun alıyorlar, karşılığında bir kilo şeker veriyorlar, ödeştik diyorlar diyor. Bu gezinin sonunda hazırladığı yaklaşık seksen sayfalık şark raporunu Başbakanlığa ve de tabii Atatürk'e sunuyor. Tarih on Aralık bin dokuz yüz otuz altı. İnönü'nün davranışlarında, notlarında Bayar'ın şark raporundan etkilendiği izleri yok. Atatürk ise
Atatürk ise ilk fırsatta Trabzon'a gidecek ve çevreden gelen yetkililerden Bayar'ın Şark raporunun teyidini alacaktı.
ve bir gün dahi beklemeden gece yarısı üç buçukta Trabzon'dan ayrılıyor, şehre veda dahi etmeden. Aradan üç ay geçiyor, başbakan değişimi oluyor.
Başbakan Bayar, Doğu gezisinin bulgularını da ekleyerek yeni bir kalkınma planı hazırladı. Planı inceleyen Atatürk şöyle diyecekti: Millete yepyeni bir program bildirdiniz. Bu program benim millete vaat ettiğim hususlardır.